Peki bölümü okuyan arkadaşlara tavsiyeleriniz nelerdir? Yani bir şekilde diyelim yönetim bilişim sistemlerini tercih etti arkadaşımız, kazandı ve okumaya başladı. Okurken dikkat etmeleri gereken özel konular var mıdır? Daha birinci sınıfta belki henüz olayın da çok farkında değil.
Bilmiyorum.
Neler yapsınlar, neler tavsiye edersiniz?
Şimdi bir kere şunu söyleyeyim, yönetim bilişim sistemlerinin analitik düşünmeyi seven, yani kimler gelsinden bir geleyim, analitik düşünmeyi seven, detayı da düşünebilen kişilerin gelmesi lazım.
Evet, oradan başlayalım.
Eğer böyle bir şeyi istemiyorsa, hoşuna gitmiyorsa bu meslek pek ona göre değil diyeceğim. Çünkü sonunda bir sistemi analiz etme mecburiyeti var. Çok da detay. Yani şunu da bir örnek olarak vereyim, belki esprili olacak ama bir zamanlar bir öğrencim bana gelmişti. Çok da yani 4 üzerinden 3.89 averajı olan bir öğrenci, başarılı da bir öğrenci.
Başarılı bir öğrenci.
Hocam ben bilgisayarın başına geçince ateşim çıkıyor demişti. <laughs> Yani <laughs> dolayısıyla hani bunu hani bilgisayara çok fazla bilgisayarın detaylarına girmek istemeyenler için biraz zor bir alan olabilir.
Wow.
Analizi çok sevmeyen insanlar için zor bir alan olabilir. Ama açıkçası analitik düşünmeyi seven, hatta oyunu oyun olarak değil de kafa çalıştırma amacıyla oynayan karakterdeki kişiler için bence güzel bir eğitim.
Hı hı.
Yani eğitimin alması da zevkli diyeceğim. Bir de şöyle düşünelim. Yani biz dedik işletme, bilgisayar vesaire bunların entegrasyonu dedik ama hatta Loudon and Loudon'un kitaplarında da vardır. Sadece teknik değil bu konu. Bunun sosyal tarafı da var. Yani şu anda sosyal medya diyoruz. İnanın o sosyal medyanın etkileri, sosyolojik, psikolojik birçok etkileri var. Bunlar da bu alanın şeyleri. Yani siz bir gidiyorsunuz birisiyle ne istiyorlar bilişim sisteminden diye soruyorsunuz. İnanın o kişinin vücut dili, gözünün bakışları vesairesi, psikolojisi size yansıyor ve onlardan bir şey öğreniyorsunuz. Çok demin söyledim, Internet of Things, Endüstri 4.0'ın iş kaybına neden olur olmaz, onun korkusu olacaktır mesela. Bu psikolojik bir şey.
Doğru.
Bir bilişim sistemi kurduğunuzda bazı kişiler ben gücümü kaybedeceğim diye, yani bütün bunların, buna da biliyorsunuz değişim yönetimi diyoruz. Bütün bunların da dikkate alınması gereken bir alan. Yani bütün bunlardan hoşlanan ve aslında sistem analist, iş analisti vesaire gibi çalışmak isteyen öğrencilerin zevkle okuyacağı bir bölüm diye düşünüyorum.
Hocam bir de Boğaziçi Üniversitesi'nin farkı nedir? Çünkü tercih yapacak arkadaşların önünde alternatifler oluyor, farklı üniversiteler oluyor. Boğaziçi Üniversitesi'nin özelinde Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü olarak neler söylersiniz?